Son yıllarda tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de güzellik ve bakım sektörüne olan ilgi ciddi bir artış gösterdi. Ülkemizde kuaför, berber ve güzellik salonlarının sayısının artmasıyla birlikte bu sektörde daha fazla nitelikli eleman ihtiyacı ortaya çıktı. Bayan kuaförü, saçı günün modasına ve kişinin zevkine göre kesen, biçimlendiren, boyayan ve saç bakımını yapan kişidir. İyi bir bayan kuaförü öncelikli olarak yaratıcı, estetik görüşü olan, iletişim yeteneği güçlü bir kişi olmalıdır.
Mesleğimizdeki en önemli özelliklerinden biri müşterimizi dinlemek. Dinledikten sonra ne istediğini anlamak ve ona göre servis vermektir. Tabii istediği şeyle bizim de örtüşmesi gerekiyor.
Güzellik sektörüne ilginin bu kadar arttığı bir dönemde saç bakım hizmetlerinin yanı sıra her türlü cilt ve güzellik bakım teknolojisi de oldukça popüler hale geldi. Bu alandaki uzman kişi ise çağın teknolojisini kullanarak müşterilerinin istekleri doğrultusunda vücut ve cilt bakımı, epilasyon, makyaj, masaj, el, ayak ve tırnak bakımını tekniğine uygun olarak yapan cilt bakımı ve güzellik uzmanıdır.
Müşterinin buradan memnun bir şekilde güler yüzüyle ayrılması beni memnun ediyor.
Güzellik ve bakım sektörü son yıllarda kadınlar kadar erkeklere de hitap etmeye başladı. Erkeklerin saç ve sakallarını kesen, şekillendiren, tarayan, boyayan, başın çeşitli bölgelerindeki kılların temizliğini yapan, baş ve yüz masajı yapan uzman kişi ise erkek berberidir. Güzellik ve saç bakım sektöründe ilerlemek isteyen gençler, meslek liselerinde bu alanda eğitim alabilir ya da kuaför, berber ve güzellik salonlarında çıraklıktan başlayarak mesleği öğrenebilir, mesleki eğitim merkezlerinde devam ederek ustalık belgesi alabilirler. Sektörün hızla gelişmesine paralel olarak bu alanda ilerlemek isteyen gençlerin iş imkanları da oldukça geniştir. Gençler, kolaylıkla çeşitli işletmelerde iş bulabilecekleri gibi ustalık belgesi sahibi olmaları halinde kendilerine ait iş yeri de açabilirler.
Okulu bitirdikten sonra mesleğe adım attım. Ee, ilk kuaför salonum küçük bir kuaför salonunda başlamıştım Bağdat Caddesi'nde. Yaklaşık da yirmi altı senedir kuaförlük yapıyorum. Kuaförlük çok güzel bir meslek. Bütün genç insanlara tavsiye ederim. Yani bu mesleğe girecek insanlara tavsiye ederim özellikle.